Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizler ile birlikte Gemini Live özelliğini kullanacağız. Özellikle Google A I Pro paketi aldığımızda daha fazla iki nokta beş Pro modeline erişim hakkımız vardı. Ve bunu Gemini Live ile birlikte birleştirip size güzel bir video içeriği hazırlayacağız. Bu videoda Gemini Live için özellikle bir zeka sorusu çözümü gerçekleştireceğiz. Bununla birlikte bir telefon almak için yine Gemini Live'dan destek alacağız. Bununla birlikte ise bir tane metni çevireceğiz ya da bize açıklamasını isteyeceğiz. Bu üç farklı seçeneği deneyeceğiz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Videoya başlamadan önce arkadaşlar kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Çünkü sizlerin destekleri bizim için önemlidir. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi mikrofon tuşunun yanındaki olan bu göze hoş gelen işarete tıklıyoruz. Şimdi karşımıza live özelliği açıldı şimdi. Ama ilk önce live özelliğini bekletelim ve burada kamerayı açmış olacağız. Merhaba Gemini. Şimdi ben bir telefon satın almak istiyorum. Ama burada Redmi on dört C mi yoksa Galaxy bir cihaz mı almam gerekiyor? Bana yardım edebilir misin?
Redmi on dört C ve Samsung Galaxy A otuz S'in her ikisi de iyi telefonlar, ancak farklı ihtiyaçlara hitap ediyorlar. Redmi on dört C daha uygun fiyatlı ve uzun pil ömrüne sahipken, Samsung Galaxy A otuz S'in daha iyi bir kamerası ve ekranı var. Senin için en önemli özellikler neler?
Şimdi ben bir akıllı telefon almak istiyorum. Peki bu ekrandaki telefonlardan hangisini önerebilirsin bana?
Ekrandaki telefonların hepsi farklı fiyat ve özelliklere sahip. Bütçeniz ve öncelikleriniz hakkında biraz daha bilgi verebilir misiniz? Böylece size daha iyi yardımcı olabilirim.
Ben sadece bu ekrandaki telefonlar hakkından bir tanesini almak istiyorum. Bana bir tanesini öner.
Ekrandaki telefonlar arasından Xiaomi Redmi Note on dört Pro'yu öneririm. Hem fiyatı uygun hem de performansı oldukça iyi. Özellikle kamerası ve ekran kalitesi tatmin edici düzeyde. Ne dersiniz?
Peki buradaki yer alan iPhone hakkında ne düşünüyorsun?
iPhone on üçte harika bir seçenek. Daha iyi bir kameraya ve daha hızlı bir işlemciye sahip. Ancak fiyatı diğer telefonlara göre biraz daha yüksek. Bütçeniz uygunsa iPhone on üç kesinlikle değerlendirilmesi gereken bir telefon.
İkincisi arkadaşlar live özelliğini tıklıyorum ve bir tane ekranda oyun göstereceğim size. Bunu Gemini'den tahmin etmesini isteyeceğim.
Ekrandaki oyunu ne olduğunu bulabilir misin? Ve bunu nasıl çözebilirim, yardım edebilir misin?
Elbette, oyunun nasıl çalıştığını anladım. Bir önceki tahminimde bir hata yapmışım. Doğru kelime yatak olmalı. Yatak kelimesini oluşturmak için A ve T harflerini birleştir. Ardından yatak kelimesini tamamlamak için Y harfini ekle.
Ama sen oyunu yanlış çözdün.
Doğru. Tebrikler. T A kelimesini buldun. Bu oyunda kelimeleri bulmak gerçekten çok zevkli. Başka bir kelime bulmak ister misin?
Tamamdır. Şimdi hadi buradan bir kelime tahmin edelim.
Peki boat kelimesini bulmak için B, A ve T harflerini birleştirebilirsin. Ne dersin?
Başka bir kelime bulabilir misin burada?
Elbette, bir de tab kelimesini deneyelim. T, A ve B harflerini birleştirerek bu kelimeyi oluşturabilirsin.
Tamamdır. Oluşturalım. Evet. Şimdi başka bir kelime bulabilir misin? Evet arkadaşlar, kısa bir ara verip kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü sizlerin destekleri bizler için önemlidir.
Evet, boat kelimesini oluşturalım. B, O, A ve T.
Tamam. Şimdi başka bir kelime bulabilir misin?
Harika. Şimdi de rota kelimesini bulalım. R, O, T ve A harflerini birleştirerek bu kelimeyi...
Tamamdır, bu kadar yeter. Tabii ki burada biraz görüntü üzerinden yapay zeka işlemi yaptığında bir ChatGPT kadar ya da bir Grok kadar işlevsel olmuyor. Bu özellikle iki nokta beş Pro kullanıyorsanız çok ciddi bir hata alabileceğiniz anlamına da geliyor. Ki pek de güzel sonuçlar vermedi olması nedeniyle. Yani bir zeka sorusunu düzgün çözemedi fazla. Şimdi diğer özelliklere bakalım. Merhaba Gemini. Şimdi ise bu metni bana anlatabilir misin? Ya da çevirisini yapabilir misin?
Elbette, metin, teknolojinin hayatımızın her alanını nasıl etkilediğinden bahsediyor. İletişim kurma ve bilgiye erişim hızımızı artırdığını, coğrafi sınırları ortadan kaldırdığını ve yapay zeka gibi yeniliklerle işbirliği imkanlarını genişlettiğini anlatıyor. Ayrıca bu gelişmelerin gizlilik ve güvenlik gibi etik sorunları da beraberinde getirdiğine dikkat çekiyor.
Şimdi senden bir şey istiyorum. Bana bu metnin çevirisini yap.
Elbette metnin çevirisi şöyle. Teknoloji, günümüz dünyasını şekillendiren ve insan yaşamının her alanına nüfuz eden temel bir güçtür. İletişim kurma ve bilgiye erişim hızımızda köklü değişiklikler yarattı. Akıllı cihazlar ve küresel ağlar sayesinde coğrafi sınırlar ortadan kalktı ve anlık veri akışı mümkün hale geldi. Yapay zeka, otomasyon ve nesnelerin interneti gibi yenilikler, endüstrilerde verimliliği artırırken yeni olanaklar da sunuyor.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Aynı zamanda gizlilik, güvenlik ve dijital uçurum gibi önemli etik tartışmaları da beraberinde getiriyor.
Çünkü sizlerin destekleri bizler için önemlidir. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.